Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca Yakut Başkan. Bugün sizinle birlikte oteldeyiz ama bu gece çıkacağımız için bugün Mesut'la birlikte Hurghada'ya gideceğiz birazdan ama ondan öncesinde dün Ayman'la tanışmıştık biz. Ayman bu papirüs kağıtlarının üzerine bazı işlemeler yapıyorlar. Onunla alakalı birisi şu an beni gördü ve el sallıyor. O yüzden onun yanına gideceğiz. Sonrasında da bugün biz sahilde güneşlenirken Yasemin kokusu bileğime sürdüler. Onu aşırı beğenmiştim. Ona gidip bakacağız. Öyle şimdi hep birlikte gidelim. Gece de zaten yani bugün artık komple benimle birlikte olacağınız için yarın da Luxor'a gideceğimizden Luxor'u gezerken de benimle birlikte olacaksınız. Umarım şarjım bitmez. Umarım internet sıkıntısı yaşamam. Çünkü burada internet çok zor. Hiç kalmıyor, bitiyor. O yüzden hadi hazırsanız gelin gidelim. Arkadaşlar Ahmet'i Serenity Otel'in içerisinde bulabilirsiniz. Bu papirüs kağıtlarının üzerine işlemeler yapıyorlar. Bunlardan yaklaşık 5 tane aldık. Ahmet'i de çok fazla sevdik. Kendisi Mısırlı aslında, değil mi?
Evet.
Ahmet, you are from Egypt?
Yes.
Yeah. Ahmet aslında Mısırlı. Tabii ki hepimiz gibi biraz Araplaşmış bir kültüre sahipler. Gördüğünüz gibi bu
Papirüs.
papirüs <laughs> kağıtlarının üzerinde olan desenlerden birkaç tane biz de almıştık. Bunu bir tanesini evime, birkaç tanesini de hediye edeceğiz. Ahmet şu an kameraya çıkmak istemiyor. O yüzden onu zorlamıyorum. Birkaç dakika burada vakit geçirdikten sonra şimdilik sizi kapatıyorum. Sonrasında tekrar açacağım. Görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> Ayman'dan çıktıktan sonra Mustafa, onun yanına geldik ve böyle birkaç tane kokuya bakmak istiyorum. Böyle denemek istiyorum. Çünkü bugün sahilde dediğim gibi yatarken bir arkadaşımız Yasemin kokusunu gelip sıktığında bayılmıştım. O yüzden ona da bakalım istedim. Şimdi Mesut bizi çekecek. Aynı zamanda şu mağazayı da bir çeksin istiyorum.
جاي رامي حاليا تعال.
Okay, okay. Mustafa. Come.
Yes, that's Yasmin. This is a concentrate. No oil, no water, no alcohol. It's a concentrate perfume. Not spray, not like in Turkey, no.
Arkadaşlar şu an yaz. Oo.
Oho.
It's a very nice, yes, it's a very nice Yasmin one.
Very good. Very nice.
Yeah.
Arkadaşlar Mustafa diyor ki içerisinde alkol, su ve
Ya.
Flower pressed and come in the bottle. No oil, no oil, no water, no alcohol, no chemie, nothing.
Ha. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Only
Yani çekiyor şu an.
<laughs> Çekiyoruz.
Çekiyor.
Arkadaşlar ben Mustafa'dan, Mustafa diyeyim ben yani Türkçe olarak. Mustafa'dan bir iki tane koku aldım ve bayıldım. Bir tane mesela Tommy
Tom Ford.
Tom Ford'un bir kokusu. Tom Ford olduğunu iddia ediyor. Bir tanesi de neydi? Ne kokusuydu benim aldığım?
Lotus.
Lotus çiçeği kokusu. Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz? Odaya mı?
Bir kahve içelim.
Odaya gidelim, şunları bırakalım. Sonra ne yapacağımızı düşünürüz.
Bir kahve içmeyelim. Bir kahve içelim.
Hurghada'ya gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz, bir kahve içelim. Telif yememem lazım. O yüzden hemen kapatacağım. Böyle küçücük bir kahve içip sonra da Hurghada için yola çıkabiliriz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Hurghada'ya gitmekten vazgeçtik ve şimdi Zaki ile birlikte şov varmış Michael Jackson'ın, oraya gidiyoruz.
She is Zaki. She is YouTuber.
My sister.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz gidelim. Biraz izleyelim, vakit geçirelim. Sonrasında zaten odaya dönüp valizlerimizi hazırlayacağımız için, ışık da burada çok kötü olduğu için sizi daha fazla gözlerinizi yorup rahatsız etmemek adına kapatıyorum. <laughs> Şöyle hemen biraz aynada konuşmaya geldim sizinle. Sizi kapattıktan sonra bir çiftle tanıştık. Almanyalıymış kendileri ve inanılmaz keyifli sohbet ettik. Evet, dil farkımız çok büyük, çok zor anlaştık ama Translate sayesinde gerçekten çok keyifli vakit geçirdik. Şimdi birlikte arkadaşlar valizlerimizi toplayacağız. Çünkü yarın sabah Luxor'a doğru yola çıkıyoruz. Bu önemli bir kısım çünkü biz de Luxor'u çok fazla merak ediyoruz. O yüzden hazırsanız yavaş yavaş valizlerimizi toplamaya başlayalım. Evet dostlarım, şimdi odadaki aydınlatmaların hepsini yakıp gerçekten sizin daha rahat görmenizi sağlamak istedim. Gelir gelmez üzerimi değiştirdim ve hemen valizlerimi toparlamaya başlıyorum. O esnada ayakkabılarımı, terliklerimi, getirdiğim tüm terlikleri paketledim. Şimdi artık yavaş yavaş izlemeye, yani ben valizi toplamaya başlayayım çünkü geç oldu, daha duş da alacağım. Hadi bakalım. Aşkım senin gömleklerin var burada.
Tamam, alacağım.
Size biraz Hurghada'daki deneyimlerimden bahsedeyim arkadaşlar. Biz buraya Ekim ayında ya da Kasım ayında çok emin olmamakla birlikte uçak bileti almıştık. Sonrasında da planlarımızı hep buna göre yapmaya başladık. Ve bu süre içerisinde buraya geldikten sonra açıkçası evet hani bize çok yardımcı olmaya çalışıyor insanlar. İyi niyetli olduklarına gerçekten inanmak istiyorum. Çünkü hani bunu zaten kötü niyetli biri yapamaz. Fakat şöyle bir durum var.
Özellikle turist olarak, ya zaten turist olarak geldiğinizi var ya 500 metre öteden anlıyorlar. Turist olduğunuzu, yabancı olduğunuzu. Hemen diyorlar ki işte hani yardımcı olalım sana, sen benim arkadaşımsın. İngilizce olarak söylüyorlar. Sen benim arkadaşımsın diyor ve hani ister istemez bir samimiyet kuruyorsunuz. Çünkü en nihayetinde biz Türk'üz ve gerçekten en azından kendi adıma söyleyeyim, ben samimi bir insan olduğum için inanıyorum. Eğer buraya geldikten sonra ya tabii ki ulaşım için taksi kullanıyorsunuz veya neydi uygulamanın adı?
InDrive.
Veya InDrive kullanıyorsunuz ki InDrive bu konuda bence büyük şans. InDrive bu konuda bence bayağı size yardımcı oluyor. Çünkü dediğim gibi hani şey oluyor. Siz havalimanından indirdikten sonra hemen sonra şey diyorlar 25 dolar. Hani gideceğin yere 25 dolardan kapı açıyorlar. Kesinlikle pazarlık yapın bu arada. Çünkü neden biliyor musunuz? Sana 25 dolardan kapıyı açıyor ama aslında 25 dolar değil 5 dolara geldik biz. Yani 25 doların 5'te biri fiyatına geldik. Öyle olduğu zaman ya bu süre içerisinde insanlara olan güveniniz evet bir tık zedeleniyor. Yalan yok. Bence öyle. Sence Mesut?
Ya bu adamlar da sonuçta ticaret yapıyor.
Evet, para kazanmakla yani hani Türkiye'ye turist geldiğinde de açıkçası Türklerin ben çok fazla farklı davrandığını düşünmüyoruz.
Farklı davrandığını düşünmüyoruz.
Evet. Şimdi banyoya gidelim. Banyodaki eşyalarımı toplayacağız. Şimdi burada şöyle bir şey var. Biz buraya hemen indikten kısa bir süre sonra eşyalarımızı bırakmamız gerekiyordu. Çünkü işte dediğim gibi Kahire'ye seyahat için uğrayacaktık. O yüzden orada Ahmet diye biriyle tanıştık. Taksi şoförlerinden bahsediyorum. Ahmet bize gerçekten yardımcı oldu. Mesut da ben de samimi insanlarızdır. Yani böyle o konuşmam falan değil, konuşuruz insanlarla. Çok yeni insanlar tanımayı çok severiz. Yeni insanlarla sohbet etmeyi severiz gerçekten. Yabani değilizdir yani, öyle söyleyeyim. Sosyal insanlarız. Öyle olduğu için aslında çok daha rahat ettik. Yani herkesle konuşup her şeyi sorduk. O yüzden daha fazla bilgi sahibi olduğumu düşünüyorum açıkçası. Sabah kullanacağım ürünleri de ayırıyorum bir taraftan. Çünkü hemen patara kütere gideceğimiz için böyle şey olsun istemiyorum. El kremimi yanıma alacağım. Bunlar burada kalsın. Okey. Şimdi o zaman bunlar burada kalsınlar. Çünkü sabah duş alıp çıkacağız. Şunları da valize götürelim arkadaşlarım.
Yani şöyle arkadaşlar, oradaki insanların yaşam standartları çok düşük. Örnek veriyorum, bizde 17-18 bin liraysa asgari ücret, orada 200 dolar, yani yaklaşık 6 bin lira gibi bir rakam. Duyduğumda şok olmuştum gerçekten. O yüzden yaşam standartları düşük, hayat kaliteleri düşük. Ama bununla yaşamayı öğrenmiş insanlar ve gerçekten özlerinde çok iyi insanlar. Her konuda kesinlikle pazarlık yapın. Üstüne basa basa söylüyorum. Dolar harcamayın. Egyptian Pound olarak paranızı çevirdikten sonra Egyptian Pound harcayın. 100 dolara yaklaşık Kahire'nin tamamını sabahtan akşama kadar yeme içme dahil gezdik, ulaşım dahil gezdik, hediyeler dahil. O şekilde 100 dolar harcadık ve biz 40 liradan bozdurduk. 4000 lira yaptı. 4000 Egyptian Pound. Bu gerçekten iyi bir rakam aslında 100 dolar için. 300 dolar da buraya verdiğimizi düşünürsek totalde 400 dolar yapıyor. 850 dolarımız vardı. Ne yaptık bilmiyorum. Harcadık yani artık. Çünkü koku moku bir şeyler aldım. Şimdi gelin. Arkadaşlar bugün için söyleyeceklerim açıkçası bu kadar. Şimdi biraz dinlenmek istiyorum. Çünkü sabah Luxor'a yola çıkacağız. Telefonumu şarj edeceğim. Birlikte gideceğiz. Muhtemelen birkaç güne de bu videoyu yayınlamış olurum. Daha doğrusu önce birini sonra birini yayınlayacağım. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bundan sonrası için Luxor'da olacağız. Mısır'la alakalı bütün bilgileri verdiğim bu videoyu ayrı tutacağım. O yüzden umarım öyle yaparım. Yani bilmiyorum, editlerken çok karar değiştiriyorum. O yüzden hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar günaydın. Şimdi çıkıyoruz, hemen çıkmam lazım yoksa geç kalacağız. Bakın şimdi. Şöyle giyindim. Hemen iniyoruz kahvaltıya. Mesut Başkan el salla. <laughs> Hey, how are you?
Fine, you?
Very good. Yeah. Go.
Next year I come back, yeah?
Bye.
Bye bye. Goodbye. Bye bye. Have a nice day.
Evet arkadaşlar, şimdi sabah uyanır uyanmaz duşumu aldıktan sonra cildimi biraz sıktığım için kabarık. Şimdi bir güzel gidiyoruz. Önce kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında taksi çağırıp hemen Go Bus Station'a doğru yola çıkacağız. Buradaki yani Türkiye'de işte otobüs durakları, terminaller gibi düşünebilirsiniz. Burada da Go Bus var. Akşam Gece 2 gibi uçağımız olduğu için arkadaşlar valizlerimizi bir yere bırakmamız gerekiyor. O yüzden otelde bir Türk bulduk. Kendisinden rica ettik. O da yardımcı olabileceğini söyledi. Şimdi kötü bir durum var. Şöyle bizim buradan otobüsümüzde çok az yer gözüktüğü söyleniyor. O yüzden otobüs bulamıyoruz şimdi. Önce Go Bus Station'a gideceğiz. Sonrasında buraya işte oraya gelen otobüs neyse artık onu kullanacağız. Bir bakmak gerekiyor. Önce kahvaltımızı edelim, sonra çıkacağız. Mesut da feedback yapıyor. Şimdi ben size anlatayım arkadaşlar. Biz sabahleyin bizim otobüs biletimiz olacaktı ya sözde. Bize otobüs biletini Go Bus Station'dan almamız gerekiyordu. Ama saat taksi olmadığı için yetişemedik. Kaldığımız otelde taksi gelmiyor. Erken saat olduğu için. Şimdi de InDrive kullanarak sürücülere ulaşıyoruz ki bize fiyat teklifi versinler. Teklif verdiler 1000 Egyptian Pound'a. Bizi Luxor'a götürecekler. Yaklaşık 4 saatlik bir mesafe. Aslında yüksek bir rakam o zaman.
Evet.
Yani 25 dolar gibi bir şey yapıyor. Bu şekilde bakınca da Biraz pahalı oluyor ama bakacağız.
Biraz pahalı oluyor.
Yani şoförle anlaşmamıza bağlı. Anlaşırsak gideceğiz, değil mi Mesut? Anlaşmasak da gideceğiz. Yani Mesut'un mutlu olması için gitmemiz gerekiyor şu an yalnızca. Bakın gülüşe, gülüşe bakın. Arkadaşlar şimdi size hemen durum güncellemesi yapmam gerekiyor. Biz otobüs durakları için bakarken büyük otobüslere bakıyormuşuz. O yüzden otobüs bulamıyormuşuz. Şimdi bir tane taksici, Allah razı olsun, iyi bir insan çıktı ki dedi hani bize küçük otobüslerin olduğu bir bus station'a götürecekmiş.
صباح الفل يا ريس. إيه الأخبار يا حبيبي، عامل إيه؟ تمام، نشكر المسيح.
Yani otobüs durağı.
إيه أخبار أبو
Niye diyeceksiniz?
إيه عامل مينا؟
Şeyle gitmediniz. Aslında aynı fiyata denk geldi ama biz gerçekten uçak biletimizi önceden aldığımız için böyle oldu.
تمام، بخير، نشكر ربنا. أنا على الله والله حبيبي.
Şimdi bizi o otobüs durağına götürecek.
لا، بوديها لسه نازل والله.
Biz de hani bir bakacağız. Ay dur. Biz de bir bakacağız bakalım otobüs var mı?
آه والله، بقول لك هو العربيات بتاعت لوكسور لو الميكروباص ممنوع ها؟
Eğer varsa mükemmel olacak. Arkadaşlar şimdi biz taksideki Michael'ı hatırlıyor musunuz? Michael bizi daha küçük otobüslerin olduğu o durağa getirdi. Ama çok zor durumdayım arkadaşlar. <laughs> O yüzden buradan inene kadar kamerayı açamam. Öpüyorum.
Arkadaşlar başımıza bir sürü şey geldi gerçekten ama bunların hepsini burada anlatamıyorum. Şimdi feribota bindik, karşıya geçmemiz gerekiyor. O yüzden karşıya geçeceğiz. Sonrasında Krallar Vadisi'ni gezip geri döneceğiz. Saatleri çok erken, biz biraz geç kaldık. Arkadaşlar çekim yapabildiğime gerçekten dua ediyorum.
Don't worry.
Gidiyoruz şimdi Krallar Vadisi'ne. Bir taksiciyle anlaştık. Tipime bakın, güneş çok fazla. O yüzden gidiyoruz bakalım. İnşallah bugün Türkiye'ye döneceğiz ve ben aşırı mutlu olacağım.
You can give me 50 pound Egyptian for benzene. Sorry.
Geldik. Buranın bir çarşısı var. Vallahi perişan olduk ama aşırı eğleniyoruz da. Tutsana beni.
Bir abi.
Gel.
Geldik arkadaşlar.
Şimdi tapınağa geldik. Hemen biletlerimizi halledip giriş yapacağız.
Bir saatimiz kaldı gezmek için.
Arkadaşlar kaç?
Bir.
Bir saatimiz var. Bir saatte gezeceğiz.
One hour.
Ya görmek için var ya 5 saat yol geldik. Gemiye bindik. Bir saat için yani. Deliyiz abi biz. Arkadaşlar kim sizi görse tutmaya çalışıyor. <laughs> Var ya yemin ederim çıldıracağım ya.
Many ticket.
Arkadaşlar şimdi Krallar Vadisi'ne
Yeah, yeah.
Ticket.
çıkıyoruz sonunda. Tutankamon'un mezarını göreceğiz.
I can only entrance ticket.
Gitmeden önce
Yes.
Okay. She and you.
her yerden bilet alıyorsunuz.
Yes.
Okay. You have the plan for each one. You go to the best one.
Şu an şöyle bir araçla sizi çıkarıyorlar bu arada.
One yok king.
Bilginiz olsun.
Yeah, but you have three tombs for one ticket.
Ekranım da çok kötü ama bir taraftan da size
One.
This is one. You have three tombs.
anlatmaya çalışıyorum. Bu
One, three.
Yeah.
araçtan dolayı sürekli titretiyorum.
Okay.
Çok özür dilerim.
I tell you each one is good quality.
Şöyle bir araçla gidiyorsunuz.
Hello, how are you?
Hello.
I love it Turkish.
Bye. <laughs> Şimdi Krallar Vadisi'ne çıkınca tekrar açacağım arkadaşlar.
Prost for the tea. Tell you for the each.
Arkadaşlar geldik.
Vay be.
Finish.
Telefonu vereyim mi?
Hı hı. Arkadaşlar buraya gelemeyenler için, çünkü gerçekten <laughs> gelmek bile zor. Bakın Ramses. Heh.
Ramses one, where is Ramses one?
Ramses one?
Yes.
This is a tomb. Yeah. First one, yeah. First one, yeah.
Ah, thank you so much.
Thank you.
Enjoy.
Bakın. Resmen çöl ya buralar. Ne bekliyordum ki zaten.
Burası da nere?
Ramses.
Birinci Ramses'in mezarı. Tapınağı daha doğrusu.
Çok kötü kokuyor.
İstersen şeyini tak, maskeni.
Yok. Wow. İzleri var.
Hı?
İzleri var mezarda.
El izleri mi var?
Hı hı.
Ha, harbiden ha, neden var ki?
Evet arkadaşlar, şimdi size son tapınağı Mesut anlatacak.
And where from?
Turkey.
Turkey.
Yes.
Finish tomb.
What?
Finish.
Yes.
Yeah.
Three tombs, yeah?
Yes. Bu kralların mezarları, tüm kralların mezarları bu bölgede, buradaymış.
Arkadaşlar bu tapınak bayağı büyükmüş yalnız. Bakar mısınız?
Bak yine Horus. Şu maybe belki Anubis olabilir. Şu Ramses kesin. Şu karısı Mayde miydi? Mayde'ydi.
Oraya girilmiyor galiba şu aşağıya.
Giriliyor, giriliyor. Ya ileriye gidilmiyor da sonuna kadar gidelim mi bakalım abi? Tamam.
Mesut şu iç kısmında da bir yerler var.
He, şuradan.
<laughs>
Evet, oralarmış. Belki de sarayları yani burası.
İşte onu diyorum yani.
Olabilir. Olabilir. Daha da devam ediyor yani. Gidiyor böyle. Bayağı büyük lan burası.
Arkadaşlar bakın. Buraya sokmuyorlar. Ama çok büyük.
Bayağı daha devamı var yani.
Evet evet.
Bu arada şu adamlar var ya, elinizdeki telefonu alıp geri vermiyorlar. Dolar istiyorlar karşılığında. O yüzden böyle gelirseniz kendi fotoğrafımı kendim çekinirim diye.
Oraya oraya geçemiyoruz herhalde. Geçirtmeyecek.
Yok canım.
This. There. Money? Money?
Yes, money, yes.
Really?
Money.
Really?
Money.
Really?
Really, really.
This is museum.
Arkadaşlar tapınakları size gösterebildiğim kadarıyla gösterdim. Mısır tarihini falan biliyor olsaydık daha fazla etkilenirdik.
Ya tabii ki ama hani en azından şey.
Tabii görüntü olarak okey.
Hem görüntü olarak hem de şey yani Mısır tarihine de o kadar yabancı değiliz aslında. Baktığında hani burada yatanların her biri, yani burada mezarı olanların her biri zamanında Mısır'da firavun olan insanlar.
Hı hı.
Ki bunların muhtemel suretle örnek veriyorum.
Hı hı.
O Ramses'in ikinci mezarını gezdiğimizde o mezarı vardı ya, mezarın içinde muhtemelen onun mumyası vardı.
Hı hı.
Oradan aldılar, başka bir yere taşıdılar mumyayı.
Muhtemelen. Çünkü arkadaşlar edindiğimiz bilgiye göre Tutankamon'un mezarını görmek için giren birçok insan kısa bir süre sonra vefat ediyormuş veya başına kötü bir olay geliyormuş.
5. Ramses'in oğlunun mezarıymış burası.
Şehre gidip bir şeyler yiyip içeriz değil mi artık?
Evet, evet. Şurada bir en giriş.
Artık bir şeyler. Başkan bitmiş durumda. Çok yoruldu. Keza ben de yoruldum bayağı ama gidiyoruz. Biz bir turumuzun daha sonuna resmen geldik.
Aynen. Aynen.
Darısı
Bir dahakine. Ama bir dahakine biraz daha profesyonel oluruz diye tahmin ediyorum.
bir dahaki. Kesinlikle kendimizi geliştiriyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar bu da bir panayırmış.
Haftada işte bir gün, o da bugün kuruluyormuş.
Haftada bir gün, o da bugün arkadaşlar.
Tamam. İşte, Ahmet bizi aldı. Biz tapınaktan çıktık. Şimdi feribota gidiyoruz. Kısa yol diye buradan götürdü. Luxor'da insanlar genelde şu sağda gördüğünüz gibi evlerde yaşıyorlar. Nil'den gelen kanallarla tarım yapıyorlar.
Oda.
Evin önünden, evlerin önünden komple kanal geçiyor öyle. Hemen önünde evleri var. İşte orada arazileri var. Genellikle şeker kamışı yetiştiriyorlar. Çiftçilikle uğraşıyor çoğu. No problem, no problem, no problem.
Allah, iyi misin?
Oh, oh.
Gerçekten tapınaktan çıkana kadar bizi bekledi ama teşekkür ederiz.
Nidra, Nidra, Nidra.
Yalnız etrafın çok garip bir mimarisi var. Daha doğrusu çok garip bir yerleşim şekilleri var.
Çok dağınık değil mi şehir?
Ya şöyle aslında dağınık değil. Düz bir şeyi var, yerleşimi var. Fakat mahalle diye tabir edeyim. Yani böyle bir tane su kanalı geliyor. Tam o su kanalının etrafında evler sıralanmış. Sonra paralelinde bir tane daha su kanalı var. Orada da evler böyle sıralanmış. O kanallar birbirinden uzak olduğu için arada da tarım yaptıkları araziler var. O yüzden biraz çarpık kentleşme gibi geliyor ama aslında baktığında dümdüz yani yerleşim.
Ha.
Sadece birbirinden biraz ayrı.
Hmm.
It's my village. My village.
Where?
It's my village. I live here. Look.
Your village?
It's my village, yes, yes.
Ha, şey bak Ahmet'in oturduğu kasabaya gelmiş. Ahmet bu kasabada yaşıyormuş.
Ha.
My home here in the road. Yes.
Yeah, I understand.
You want to make public tea, Egyptian tea?
Ah, thank you so much.
Sure, sure, welcome.
Ah, thank you so much.
Sure.
Its time is very yes.
Time short.
Evet arkadaşlar, Nil Nehri burası. Burada ulaşım bu feribot gibi, gemi gibi minik şeylerle sağlanıyor. Şimdi biz de onlara bineceğiz. Arkadaşlar cildim alerji yaptı. Gördünüz mü? Cildim çok kötü. Güneşe alerji yaptı. Neyse Ankara'ya döndüğümüzde onun çaresine bakarız. Zaten leş gibiyim şu an. No problem değil mi Mesut?
Tabii kesin.
Ama ben zaten temiz olsam bir saate pislenirdim bu şehirde. <laughs>
Ya öyle bir memleket maalesef ya.
Ya bakın Mesut üstünü değiştirdi mesela.
Evet.
Mesut relax. Ama me? No.
Hadi binelim şuna. Have a nice trip. Welcome. Thank you so much. Gel oğlum gel.
Arkadaşlar gemimiz bu. Şimdi buna binip geri dönüp yemek yemeye geçeceğiz. Mesut'um çok tatlı değil mi ya? Canım kocam benim. Arkadaşlar şimdi o taksiden indikten sonra oh Nil Nehri'nden geçmiştik ya, hemen geldik McDonald's bulduk. Çünkü burada yemek yerken ben inanılmaz zorlanıyorum. Sabahtan beri de hiçbir şey yemedim. O yüzden McDonald's bulur bulmaz girdik, bir şeyler sipariş verdik. Hemen alıp paket olarak Go Bus Station'a gideceğiz. Go Bus Station'da otobüs durağı. Sonra da artık havalimanına geçeceğiz. Umarım YouTube videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.